Ayaklarım mahvolmuştur. Yürüyemez hale gelmişim lo. Dersiniz ki ağam gel hele. Ağam nereye geliyor? Koltuğa benzemeyen koltukta oturuyor. Eskiden koyda güzel bir sedirim vardı lo. Gider otur yatardım, bağdaş bağlar otururdum lo. Burada bağdaş nedir bilmiyor. Kimse bilmiyor lo. Yere çömleğe bir şey yok, sedir yok lo. Kuru bir kalı var lo. Gideyim koltukta oturayım, açayım televizyonu. Eskiden ağa alırdı eline tesbih çeker dururdu lo. Dört tane kum almıştım lo. Kapıda biri, dördü, üçü de bekliydi. Biri yanı başıma oturuyor. Ağam çaya ihtiyacım var mıdır? Demeye ihtiyacım var mıdır diye başımı bekledi lo. Şimdi adam bulamıyor etrafta. Takımı giy. Eskiden köyde ağayken hala ağayım ha. Köyde giyerdik takımı. Püsküllü maşkayı arardık. Elimize alırdık tespihi. Ağam ağam diye millet sıraya geçiydi. Berhudar ediydi. Ula şimdi takımı giyik arkadan bağırıyorlar lo. Damat damattır diye. Ne damadı lo? Burada kimse bilmiyor. Ağalık nedir lo diye. Ağalık köyde kalmıştır diye. Doğru söylüyor. Aramışlar beni lo. WhatsApp'tan görüntülü konuşalım ula. Ula görüntü nedir lo? Kapı burada. Ağanın kapısı burada lo. Çalmak isteyene tık tık ses geliyor. Zile basıyorlar. Cama gelmiş biri tık tık tık. Ağam orada mısın? Ne iştir lo? Sen baykuş musun? Baykuşlar bacada ötüydü. Güvercin geliydi camın kenarına yem veriydim lo. Sen güvercin misin lo? Camda tık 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 ağa ne diyor? Ağa nesin lo? Oturuyor burada. Del kapımı çal içeri gir. Derdini anlat derman bulayım, para vereyim. Ağam ben evlenemeyim diye karı bulayım. Gel elimi öp, berhudar et. Çayımı iç, kahvemi iç lo. İstanbul adamı böyledir. Adamı delirtirler lo. Köyde ne güzel herkes delirdi. Marabalarım vardı lo benim. Kapıda sırada bekledi. Her biri bir hediye getirdi.
Biri getirmiş çiklet, çikolata mıdır? Biri gelmiş toz şeker, ağam sana hediye getireyim. Ula baklavalar gelirdi. Fıstıklar, lokumlar geliydi. Kayfeler geliydi lo. Hediye bunlardı. Nedir? Çay, toz şeker getirdim ağam. Hediyenin doğru büyüğü küçüğü olmaz. Ama bunlar abartı. Abartmayacağım. Getireceğim ağam, budur hediyem. Ben de tesbihimi sana hediye vereyim. Ağa tesbihini, şapkasını bir hediye verir mi? Gittik lokantaya, şapkamı istediler. Vestiyerde duracak, atacağız. La dur, la dur. Şapka ağanın kafasında duruyor. Ne işi var vestiyerde? Vestiyer ağa mıdır? Ağadan üstün müdür lo? Şapka ağanın kafasında durar. Ne zaman görülmüş ağanın şapkası alındığını? Ne zaman görülmüş? At avrat silahtır. Bizim silahımız şapkadır lo. İstanbul adamı adaleti böyle bir şey yok. Her şey köyde. Orada biti. Dokuz, ben ağayım lo. Dokuz köy viranın, elli dört büyük baş, yirmi dört küçük baş, on altı marabanın, dört kumagaranın kocası ağayım lo. Şıran köyün muhtarı ağayım. Muhtar da nereden çıktı lo? Şıran köyünün ağasıyım lo. Sattım koyu ama pişman oldum lo. İstanbul'a satacağım, koya taşınacağım. Ağalık düzeni tekrardan devam edecek. Marabalarım olacak. İstanbul büyükşehir adamı yutuyor. Beni de yutacak koskoca ağayı. Bir ben kalmışam bir ağa olarak. Viran Şoran köyünün ağası.